Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ben Özgür Sürer, Mantıkçı Hoca. Özgürce Türkçe'den tanıyorsunuz. Bu soruları aslında tahmin sorusu yapıyorum arkadaşlar. Çıkmasını beklediğim o şairlere özel bir yer ayırıyorum ve soruyu yazıyorum arkadaşlar. Yeni çıktı taze bir soru. Öncelikle 2019'da kaybettik. Allah rahmet eylesin diyorum o şairimize. İslami tarafını önemsiyorum. Çünkü ÖSYM'de bunlar önemsenecek ve karşınıza gelme ihtimali var arkadaşlar. Bakın, Edebiyat Dergisi'ni Rasim Özdenören, önemli bir isim, Erdem Bayazıt, Akif İnan. Bu üç isim de önemli bakın. Yani sadece bu cevap değil, bu üç isim önemli arkadaşlar. Bunlar da karşınıza gelebilir. Kasım 2014'te Necip Fazıl Saygı Ödülü'nün ilki ona verilmiş, önemliymiş. Ne demiş? Muhafazakar değilim, devrimciyim. Özgürlükçü emekten yana olan dinden yanayım ifadesini kullanarak sağcı veya solcu olmadığını belirtip İslamcı olduğunu dile getirmiştir. Kudüs için yazdığı şiirlerden dolayı Kudüs şairi, bakın Kudüs şairi deyince iki isim karşınıza çıkabilir. Birincisi bu cevaptaki şairimiz arkadaşlar. İkincisi Akif İnan. Onu da rahmetle anıyoruz. Onun da çıkma ihtimali var. Çünkü o da önemli bir şair arkadaşlar ve bugünkü Memur Sen'in kurucusu. Bizim veya başka memurların üyesi olduğu o Türkiye'nin en büyük sendikasının kurucusudur arkadaşlar. Yine sorulma ihtimali vardır. Çünkü şiirlerin içerikleri önemlidir arkadaşlar. Alaaddin Özdenören, İsmet Özel, Nuri Pakdil, Ebu Bekir Eroğlu, Arif Ay. Cevabımız tabii ki Nuri Pakdil olacaktı arkadaşlar. 2019'da kaybettik. Allah rahmet eylesin diyorum. Böyle sınava kadar inşallah bu soru sayısını çoğaltacağım ve karşınıza getireceğim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorumlarınızdan bizleri mahrum bırakmayın. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.